Selamun aleyküm beyler. Abi güllere dikkat. Güllere dikkat, ağzına giriyor, ağzına bak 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 mala bak mala bak. Aman Allah'ım gel. Gel. Hay maşallah, full artı full güllü abi. Şu hayvana bir ver be. Şu hayvana bir ver be. Abi kuşun gülüne bakın, gülüne. Şu hayvanın gülüne bir bakın. Nasıl? Hı. Komple bak, yukarıdan aşağı komple buraya kadar yarık. Bu da buradan buraya kadar yarık. Oynama yok. Gülü neyse o. Bak abi gülüne. Görüyor musunuz abi? Çok güzel maşallah. Abi hayvana bir bakın maşallah. İkisi de genç. İkisi de daha yeni yuva kardeşi. Abi kuşların güzelliği dillere destan. Açılış serbest efendim. Ama kaldığı yerde gitmez. Değeri gelmezse çekerim. Haberiniz olsun. Kuşlara bakın. Çok çiçekler, çok ciksler. Gel bakalım. Gel. Kravatına kurban olayım. Hey maşallah. Hey maşallah. Oğlumdaki kravata bak. Kuş çok güzel arkadaşlar. İyi İspanyol isteyen varsa buyursun abi. Bu kuşlar daha kendini on gömlek daha yaparlar.
Şunun yerine bak.
Şuna baksana abi gülüne mülüne. Çok güzel.
Çok iyi.
Bunda da çok iyi gül var arkadaşlar. İkisi de full artı full güllü. Gaganın altından komple geliyor abi. Geliyor gelmekte olan. İşleme de çok güzel. Kanat işlemesi. Açıklıkları güzel. Kuşlar açık. Açılış serbest. Değeri gelirse gider efendim.